Skorer T V'ye hoş geldiniz sevgili izleyenler. doksan artı programıyla sizlerle birlikteyiz. Süper Lig'de yirmi dördüncü haftayı bitirdik ve yirmi dördüncü haftanın e, karşılaşmalarını yorumlamaya devam ediyoruz. Yorumcularımızla Aksal Yavuz bizlerle birlikte Trabzonspor Ümraniye karşılaşmasını konuşacağız. Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Nasılsın?
Nasıl olurum?
Valla e, Trabzon'da biraz işler karışık ama sen iyi gözüküyorsun maşallah.
Hayır, benim benim hayatım Trabzonspor endeksli. İşleri iyi olmayınca ben de iyi olmam.
Tabii. Kaybedince tabii senin de moralin bozuluyor dolayısıyla.
Hı.
Ee, şimdi şöyle, Trabzon'da biliyorsunuz e, Başkan Ahmet Ağaoğlu'nun istifası şu an gündemde. E, yeniden seçim etti.
İstifası gündemde değil, istifa etti.
Yani gündemde bu konuşuluyor şu anda, onu söylemek istedim.
Evet. Ha, tamam.
E, yeniden bir e, kongre yapılacak. E, başkan adayları vesaire hepsinin bilgisini zaten Aksal abiden alacağız. Ama e, biz herhalde tabii yazdan beri program yapıyoruz. Yazdan beri bu sürece gelineceğini e, Aksal Yavuz zaten bütün programlarımızda geri dönüp şöyle bir bakarsanız özetle bizlere anlatmıştı. Aslında buraya kadar geleceğini bu sürecin. E, kahin misin Aksal Yavuz?
Estağfurullah canım, ne münasebet.
<laughs> Şimdi evet biz biz şöyle yapalım bir.
Biraz bu işten anlıyoruz. Tahminlerim.
E, maçla başlayalım, ardından zaten kongreyi konuşacağız. Nasıl buldun? Ya çok isteksiz Trabzonspor futbolcularına ne oluyor? Geçen senenin şampiyonu değil sanki hiç yani takım. Ne oldu bu enerjiye, birliğe, bütünlüğe, takım arkadaşlığına, Abdullah Hoca'ya? Abdullah Hoca da yani böyle bir şey gözüküyor dışarıda. Hani bitmiş böyle. O görüntüyü veriyor yani psikolojik anlamda söylüyorum.
Şu maçla ilgili beni konuşturma ne olsun.
Aa niye? Konuş konuş.
Hoca da gitti. Oyuncular gitti. Ne diyeyim ya maçla ilgili? Ne söylememi istiyorsun? Şimdi ikinci yarıdaki oyunla ilk yarıdaki farklı bir oyun var. Ya oyuncu tercihlerine bakıyorum. Çok basit anlatayım sana. Bu takımın birinci santrforu kim? Gomez mi?
Hı hı.
Gomez'in oynadığı maçlarda takım arkadaşlarına hazırladığı pozisyonları, daha doğrusu pozisyonların Gomez'e hazırlanması gerekir. Orta yapan Gomez. Kime yapıyor? Umut'a.
İkinci yarı hoca bir takım değişiklikler yapıyor. Gomez yine sağ tarafta oynuyor. Yusuf'u alıyor Umut'un yerine. Halbuki çok basitini bahsediyorum ben size. Abdüş'ü çek sağ tarafa.
Hı hı.
Gomez'i al Umut'un yerine. Madem Yusuf'u aldınız, Yusuf'u da koyun Abdüş'ün yerine. Bu kadar basit. Çok basit. Hoca farklı şeyler deniyor. Hoşuma gitmiyor.
Ya belki de o da tabii şöyle, yani işin içinden nasıl çıkabilirim diye farklı şeyler e, deniyor olabilir ama yani ben oyuncularda isteksizlik görüyorum. Yani mesela şu anda Trabzonspor taraftarı, hatta bence futbol seyircisi, ya hiçbirimiz gözümüze inanamıyoruz Yusuf Yazıcı konusunda. Ya yani formsuz desen formsuz gözükmüyor. Yani şey anlamında, görünüş anlamında söylüyorum. Formsuz gözükmüyor. Yani nedir bu Yusuf Yazıcı olayı? Bu kadar da tepki çekiyorsun yani bir de kendi taraftarından.
Şimdi Nergiz, e, camia mutsuz.
Evet.
Futbolcular mutsuz.
Hı hı.
Teknik adam mutsuz.
Evet.
Benim mutsuzluğumu zaten biliyorsun.
Tabii.
Halbuki Trabzonspor camiasının en büyük gücü birlikteliktir. Geçen sene yediden yetmişe çoluk çocuk herkes tribünlere koştu. Öyle bir havaya girdik ki bu sahaya yansıdı. E şimdi bakıyorsunuz bir çuval para harcandı, alınan oyunculara bak.
Hı hı. Evet. Şampiyon kadro dağıldı. Ki sen bunu hep söylüyorsun zaten. Kaç oyuncu değişti.
Ya hadi madem sen e, şimdi sezon başında anlattıklarımızla başladın programı. Sosyal medyada bir kesim bize tepki göstermişti, hatırlıyor musun?
Evet.
<clears throat> Benim şu an içim yanıyor. Her Trabzonsporlu emin olun kendi borcunu değil Trabzonspor'un borcunu düşünüyordur. Benim düşündüğüm gibi.
Hı hı.
Neredesiniz sosyal medya kahramanları? Bu işler babanızdan aldığınız parayla internet paketi alıp da yazarlara, Trabzonsporlu yorumculara sallamak kolaydır. Ben emin olun üç dört gündür uyku uyumuyorum. Bu son maçla alakalı değil. Sezon başında iliklenen düğme buraya kadar geldi.
Evet.
Camiye de bölündü.
Bölündü tabii. Yani şimdi bu noktada sana şunu soracağım. Camia bölündü. Trabzonspor yönetimi de galiba, yani hani tabii ki bunları e, net emin olarak bir şey söyleyemem ama hani duyduğumuz kadarıyla, izlediğimiz kadarıyla şimdi bir e, Sayın Ahmet Ağaoğlu'yla e, Ertuğrul Doğan'ın arasının kötü olduğu söylendi ve bu sezon başı söylendi. Biliyorsun biz aramızda seninle konuşmuştuk, acaba e, bir problem mi var aralarında diye.
Ya senle şöyle şöyle bir şey de yapıyorduk. Benim hayat anlayışım şudur. Trabzonspor büyük bir ailedir. Aile içerisinde yaşananları ben pek dışarıya aksettirmem.
Evet, evet.
Bu kendi içinizde bu sorunları halledersiniz. Ama e, sezon başında o bir ay, bir buçuk ay transferler yapılmaması, kadronun mühendisliğinin çok kötü yapılması, alınan oyuncuların daha doğrusu Trabzonspor'a nokta değil montaj transferlerin yapılması, geç de yapılması, bu olayın ilerleyen dönemlerde mental anlamda rahatsızlığa ulaşması hakikaten çok kötüydü.
Evet.
Benim en büyük endişem buydu. Emin olun gece gündüz bu işe kafa yoruyordum. Yoksa ben de çıkardım o televizyonlarda anlatırdım. Trabzonspor işte gümbür gümbür geliyor.
Hı hı.
Şimdi geçen sene nasıl ki e, Trabzonspor bu yıl şampiyon olacak diyen ilk yazanlardan bir tanesi ise sezon başı da bu takımdan şampiyonluk beklemeyin.
Evet. Dedin tabii.
Transferler geç yapılıyor. Şampiyonlar Ligi'ne gidemeyiz. Gidersek orada şunlar olur. E, UEFA kupalarında belki bunu ama biz bir film seyrettik. Bu filmde neyi izledik? Nergiz, iki yıl içerisinde bir takım nasıl şampiyon olur? Birkaç ay içerisinde şampiyon olan takım nasıl yok edilir? Şimdi dışarıda bu havayı yaşarsanız grip olursunuz.
Evet.
Hasta olursunuz. Şu an Trabzonsporların durumu budur. Her insanın, her insanın evinde şu anda bir hastası var gibi hissediyor. Çünkü onların dünyası Trabzonspor.
Evet, tabii o da daha farklı.
Enerji bölündü.
Ben bu noktada şunu sormak istiyorum. Ee, sonrasında zaten kongre sürecini bir konuşacağız ama e, yani kaç hafta önceydi hatırlamıyorum tam olarak ama şimdi Abdullah Hoca bırakmak istediğinde zaten yani kamuoyunun önünde e, açıkladı. Yani olmuyor, bir şeyler yapamıyorum dedi.
Ya bir şey, bir şey söyleyeyim. Nergiz, artık film koptu. Doğru mu?
E, bence film orada kopmuştu.
Heh.
Onu söylemek istiyorum şimdi.
Bak abiciğim sana şunu söyleyeyim. Ben Abdullah Hoca'ya da kızıyorum şimdi.
E niye ama zorla devam ettirdiler adamı?
Bak arkadaşım, bak güzel kardeşim. Ben sana bir şey söyleyeyim. Abdullah Hoca'ya niye kızıyorum biliyor musun? Sayın Ertuğrul Doğan ve Sayın Ahmet Ağaoğlu futbolu Abdullah Hoca kadar bilir mi? Bilmez.
Şimdi bu teknik adamlar futbolun profesörüdür. Abdullah Hoca orada müdahale etmeliydi. Kimse kusura bakmayacak. Başkanı da Ertuğrul Bey'i de uyaracaktı.
Ne gibi?
Şampiyon olan bir takıma bu şekilde transfer politikası izlenmez. İzlenmemeliydi.
Anladım. Hı hı.
Uyaracaktı onları.
Yani zaten
Ama biz sonra öğreniyoruz, bakıyoruz ki
hı.
onlar da kendi aralarında bölünmüşler.
Evet.
Yıllar sonra şampiyon oluyorsunuz. Yıllar sonra insanlar inanılmaz derecede bayram ediyorlar. Bu Trabzonsporlar şimdi bu durumu hak ettiler mi?
Gitmediler tabii ki.
Ya ne diyeyim ben şimdi?
Peki, e, başkan neden istifa etti?
Ya bunu duymuşsunuzdur, okumuşsunuzdur, izlemişsinizdir. Bir karar alınıyor. O zaman diyorlar kongreye gidelim. Kısa anlatıyorum. Oylama yapılıyor. ona beş mi, dokuza altı mı böyle çıkıyor. E, Trabzonspor Başkanı da bu resti görüyor.
Evet.
Ve devamında bakıyorsunuz, yönetim, hoca tartışılabilir. Ertuğrul Bey'i de tartışabilirsiniz. Diğer yöneticileri de tartışabilirsiniz.
Hı hı.
Ama şampiyon kulübün başkanı bu şekilde gönderilmemeliydi.
Evet.
E geçen sene çok değil, birkaç ay evvel insanlar alkışlıyordu, alkışlıyorduk.
Yerlere göklere sığdıramadıkları e, başkan
Ya bu ayrılık böyle mi olmalıydı?
yok. Bence de yani yanlış.
Şimdi Sayın Ahmet Ağaoğlu da Trabzonsporlu, ben de Trabzonsporluyum, Ertuğrul Bey de Trabzonsporlu. Bunların Trabzonsporluğunu tartışabilir miyiz? Bu ayrılık böyle olmamalıydı Nergis.
Bence de ben de.
Şimdi bakın, takip edin.
İçime sinmedi yani.
Takip edin bakın.
Hı hı.
Camia da kendi içinde bölünüyor. Ahmetçiler, Ertuğrulcular, Mehmetçiler, bir şeyciler, bir şeyciler.
Ee, şu an net aday olarak kim var? Ertuğrul Doğan net bir şekilde aday mı şu an?
Evet, aday olacak. Ayın, ayın on sekizine kadar da başkanlığa adayını koyacak olanını açıklayacak.
Olacak. Başka kim var? Ee, herhangi bir adayımız var mı? Şu an Ertuğrul Doğan tek mi e, gözüküyor? Ahmet Ağaoğlu'nun geri dönme imkan şey e, öyle bir durum var mı, söz konusu mu? O da konuşuldu.
Ya camiada, camiada e, Ahmet Ağaoğlu'na bayağı bir destek var.
Vardı tabii.
Yani geri dön diye. Ama
Başka?
döner dönmez onu bilmiyorum. Başka e,
E, Ertuğrul Bey var. Başka kim var? Var mı şu anda yani ortaya çıkan bir aday?
Ya çıkacak olanlar belki diyorum. Bir soru işareti ya. Ee, ancak şu var. Şimdi çıkacak olanlar da şöyle düşünüyorlar. Ya Ertuğrul Bey devam etsin bakalım. Ne kadar gidecek gibilerinden ama bana fikrimi sorarsanız Nergis, Trabzonspor bunu sezon başında söyledim.
Ha, anladım.
Yani şöyle söyledim. Öyle hamlelerin yapılması gerekir ki yarın şu durumla karşılaşılmamalı diye. Benim en büyük endişem, en büyük kaygım odur. Çünkü benim camiamı iyi tanırım. Trabzonspor'un röntgenini, M R'ını iyi çektiğime inanıyorum. O tehlike tünelin ucunda gözüküyordu.
Hı hı.
Oraya girilirse eyvah eyvah dedim. İşte saha sonuçları böyle olmamış olsaydı, Avrupa'da devam etmiş olsaydınız bunlar biraz daha şey olurdu. Yani halledilebilirdi. En azından biraz daha genele yayardınız, zamana ihtiyacınız olurdu. O zaman iyi kullanabilirdiniz. Gelinen noktada şu anda bıçak kemiğe geldi.
Anladım.
Dayandı oraya. <clears throat> Mesela bakın Mart, Nisan, Mayıs üç aylık içerisindeki sizin ödemeniz ne biliyor musunuz rakamı? altı yüz milyon. Eski parayla altı yüz trilyon. Ve yine basından takip etmişsinizdir. Herkes duyduğu için söylüyorum. Bazı oyuncular kulübe ihtar çekmeye başladılar.
Türk, yerli, yabancı.
Yabancılar. Ha, bunların artık doğal hakkıdır, prosedürdür, onu bilmiyorum. Ve bu yarın bu olay FIFA'ya intikal ettiğinde ne olacak?
Sıkıntı. Evet, e, enteresan yani geçtiğimiz sene şampiyon olan bir camianın, yani hani şu olaylar mesela böyle bir beş seneye yayılsa hani derim ki tamam, e, işte beş sene içinde uzun bir süre işte yıpranma payı var ama bir senede bu kadar hani zirvedeyken bu kadar dibe çökmek
Size Larsen benim sağ bekim olamaz.
yani nasıl yapıldı?
Sol bekim Eren olamaz. Benim golcüm Umut olamaz. Bunu anlattım sezon başında. Hatta o aralar siz yayın yapmıyordunuz.
Evet.
kırk gün yaprak kımıldamadı transferlerde.
Evet, evet. Valla e, diyecek de çok bir şey yok yani. Seçim biz de bekleyeceğiz. O dönemi zaten yakından e, takip et, takip edeceğiz. E, Allah kolaylık versin. Zor bir durum. Dediğim gibi geçen senenin Süper Lig'in şampiyon takımından bahsediyoruz yani. Dilerim toparlanır Trabzonspor ama ben açıkçası benim kendi fikrim, ben Abdullah Avcı'nın da devam edeceğini çok düşünmüyorum.
Bu Ders olmalı. Diğer kulüplerimiz de Trabzonspor'un düştüğü bu duruma iyi bakmalı. Maalesef, maalesef diğer kulüplerimiz de yıllardır bu hatayı yaptı.
Evet.
Ama Trabzonspor'da biraz daha farklı bu olay.
Hı hı.
İnanılmaz bir ödemeler var. Rakamlar e, tahmin edilemeyecek seviyelere ulaştı. E, Trabzonspor'un e, gücü belli.
Ya, çok pardon lafını böldüm. Geçen sene Sayın Ahmet Ağaoğlu ile biz burada bir röportaj yaptık. Röportajda da bana e, vardır yani hatta şeyi söyledi. Yani Şampiyonlar Ligi'nde hani bir turu geçersek neredeyse hani bir senelik oyuncuların maaşı çıkıyor demişti. Yani nasıl bu duruma bir anda gelindi? Tabii yani Şampiyonlar Ligi'nden de çok fazla katkı alamadı e, maddi anlamda Trabzonspor ama yani bilemiyorum. Biraz zor bir durum açıkçası. Hem maddi hem manevi zor. Kolaylık diliyorum Trabzonspor camiasına. Çünkü hani sizin de çok duygusal bir camia olduğunuzu da biliyorum. E, bakalım yakından e, takip edeceğiz diyelim.
Ya şeydir şimdi e, hangi Trabzonsporluya sorarsanız sorun eşi, ailesi ve Trabzonspor'u yan yana koyar. Şu anda Trabzonsporluların hakikaten ağzını bıçak açmıyor.
Evet. Doğrudur.
Trabzonspor'u çok zor günler bekliyor. Tabii bizlere ne düşerse
Hı hı.
elimizden yapacağız karınca misali.
Evet.
Ama buralara Nergiz, buralara tesadüf gelinmedi.
İnşallah bu
Buralara tesadüf gelinmedi.
hepsini zaten biz programlarımızda sen bizlere anlatmıştın.
Ben ben yoksa sezon başı burada yayınlarımızda çok daha farklı şeyler söyleyebilirdim. Şu anlamda vicdanen çok rahatım. Olacakları üç aşağı beş yukarı kamuyla paylaştım. Ve şu üç beş günlük içerisinde çok da arayan oldu beni. Dediler ki ya Aksal abi sen o zaman söylediğinde biz sana kızmıştık ama bu tabloyla karşılaştık diye.
Hı hı.
İçimi ferahlatan şey şudur. Biz çok büyük bir aileyiz. Trabzonspor ailesi çok büyüktür.
Hı hı.
E, kaderine terk edilmez.
Tabii ki, tabii ki, tabii ki.
Kaderine terk edilmez. Süreci bekleyip göreceğiz. Ee, az evvel de söyledim. Ayın on sekizi son başkan adayları.
Hı hı.
Ama kim olursa olsun, hangisi olursa olsun şuna da adım gibi inanıyorum. Her şeyi Trabzonspor için yapacaklarını biliyorum. Bekleyip göreceğiz.
Peki çok teşekkür ediyorum sevgili Aksal Yavuz.
Ben teşekkür ederim. Sağ ol.
Ağzına sağlık.
Sağ ol.
Efendim programımızı noktalıyoruz.